Abdulkadir Selvi, Erdoğan'ın sağlığı. Bir süredir Cumhurbaşkanı Erdoğan hakkında sağlığı yerinde değil algısı oluşturulmaya çalışılıyor. Önceki günde sosyal medyada Erdoğan'ın öldüğü yönünde çok çirkin bir kampanya başlatıldı. Bir insanın hayatı üzerinden muhalefet mi olur? Batsın sizin muhalefetiniz, batsın sizin insanlığınız. Bunu geçmişte Deniz Baykal ve Oğuzhan Asiltürk için yaptıklarında da karşı çıkmıştım. Tabii Erdoğan'la ilgili algı operasyonlarının bir hedefi var. Erdoğan hasta, Türkiye'yi yönetemiyor algısını oluşturmaya çalışıyorlar. Bu işin arkasında yabancı ülke istihbarat servisleri ile FETÖ'cülerin bulunduğu bir gerçek. Ancak muhalefet adına buna destek verenler de çıkıyor. Erdoğan'ı sandıkta yenemeyenler bu kez sağlığı üzerinden bir algı operasyonu yapıyorlar. Muhtıra verdiler olmadı, partisini kapatmaya çalıştılar muvaffak olamadılar, darbe yaptılar başaramadılar, bu kez de Erdoğan'ın hayatıyla oynamaya çalışıyorlar. İğrençsiniz, iğrençsiniz, iğrençsiniz. Başaramayacaksınız, başaramayacaksınız, başaramayacaksınız. Akşener'le Sancar arasındaki PKK gerilimi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Siirt ziyareti sırasında birisi, burası Kürdistan diye çıkış yapmış ama Meral Akşener sessiz kalmıştı. Akşener'e İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli çok sert tepki gösterdiler. Bahçeli, İYİ Parti Başkanı burası Kürdistan'dır sözüne tek kelime dahi edememiştir. Türkiye sınırları içinde Kürdistan diye bir yer yoktur dedi. İYİ Parti, MHP'den ayrılanların kurduğu bir parti olduğu için PKK ve Kürdistan üzerinden gösterilen tepkiler Akşener'i zor durumda bıraktı. Millet İttifakı'nın yumuşak karnı HDP. Çünkü HDP ile de olmuyor, HDP'siz de. Seçim kazanmak için HDP'ye muhtaçlar ama HDP ile birlikte görünmek tepkiye neden oluyor. Bu durum Meral Akşener için çarpan etkisi yapıyor. Ne de olsa geçmişi Asena. O nedenle halk Meral Akşener'le HDP isminin yan yana gelmesine tahammül edemiyor. HDP yüzünden yurt gezilerinde tepkiyle karşılanıyor. Çankırı'da bir esnaf, siz HDP ile bir oldunuz demişti. Balıkesir'de senin HDP ile ne işin var diye tepki gösterilmişti. Akşener her defasında HDP ile ittifak haberlerine tepki gösterdi. Ama bu konudaki kuşkuları gidermekte başarılı olamadı. Çıray ve Dervişoğlu'nun sözleri. Aytun Çıray'ın HDP PKK üzerinden şeytanlaştırılıyor sözlerine karşı çıkmadığı, Müsavat Dervişoğlu'nun HDP meşru bir partidir çıkışına sessiz kaldığı için Meral Akşener'in burası Kürdistan sözüne karşı tavır koymaması, HDP ile İYİ Parti arasında bir şey mi var sorusuna haklılık kazandırdı. Akşener sıcağı sıcağına tepki göstermeliydi. Bu tavır zihinlerde bir bulanıklığa yol açtı.
Meral Akşener dünkü grup toplantısında bu konuya değindi. Nasıl olur da burası Kürdistan dermiş, niye şaşırıyorsunuz, bu kişi bir HDP çalışanı, biz aylardır ne diyoruz? HDP'yi PKK'nın yanında konumlandırıyorum, HDP PKK ile arasına mesafe koymalıdır diyoruz dedi. Net bir tavır koydu. Daha önce de HDP'yi PKK'nın uzantısı olarak görüyoruz demişti. Hep diyorum ya, muhalefetin yumuşak karnı HDP. Hele İyi Parti söz konusu olunca bu kelebek etkisi yapıyor. HDP'den Akşener'e anında yanıt geldi. Mithat Sancar, iktidar ne kadar acizse HDP'ye iktidar diliyle saldıranlar da o kadar acizdir dedi. 2023'e giderken muhalefetin işi görüldüğü kadar kolay değil. Daha HDP'nin konumu üzerinde bile anlaşamıyorlar. Meral Akşener PKK'nın yanında görüyor. HDP'li Ali Kenanoğlu İyi Partili Yavuz Ağıralioğlu'na Yavuz it havlamış yine diye saldırıyor. Yakında Fatma Kurtulan gibi İyi Parti size söylüyorum, size rağmen içinde bulunduğunuz ittifaka HDP ve PKK'ya içinde gönül vermişlerin de olduğu insanlara oy verdi. Şu an koltuklarınızda HDP'nin oylarıyla oturuyorsunuz derlerse şaşırmayın. Tezkere krizi büyür mü? Başlıktaki sorunun cevabını hemen vereyim. CHP ile İyi Parti Irak ve Suriye tezkerelerinden dolayı ters düşmüşlerdi. Kılıçdaroğlu'nun evet dersek Cumhuriyete ihanet etmiş oluruz sözleri İyi Parti'de rahatsızlığa yol açmıştı. Bunun üzerine Millet İttifakı'nda bölünme olur mu sorusu gündeme gelmişti. Salı günü CHP grup toplantısı vardı. Kılıçdaroğlu bu konuya hiç girmedi. Dün İyi Parti'nin grup toplantısı vardı. Akşener de tezkere konusuna hiç değinmedi. Liderlerin konuştukları kadar konuşmadıkları konular da bir mesajdır. Kılıçdaroğlu ve Akşener'in tezkere konusuna değinmemesi ise bu konuyu unutulmaya bıraktıkları anlamına geliyor. İki liderin tavrına bakınca tezkere konusunun bir krize dönmeyeceği anlaşılıyor. Kandil'i bombalayacakmış. Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanlığı hesabı uğruna CHP'nin misyonuna ihanet etti. HDP ile birlikte Irak ve Suriye tezkeresine hayır dedi. CHP lideri şimdi HDP ile Türk askerinin yurt dışına gönderilmesi tezkeresine hayır demenin sıkıntısını yaşıyor. Dün mecliste iktidar kulisinde bir grup milletvekiliyle sohbet ediyorduk. O sırada Kılıçdaroğlu milliyetçi bir şehir olan Yozgat'ta konuşuyordu. CHP lideri Kandil denen terör yuvasını yerle yeksan edeceğim deyince milletvekilleri birden ayağa kalktılar. Tezkereye hayır diyerek tepki gösterdiler. Kemal Bey, tezkere reddedilseydi Irak'taki Türk askerleri geri çekilecek, Mehmetçiğin kullandığı üslere PKK yerleşecekti. Haberin var mı? Abdulkadir Selvi, Hürriyet.
Abdulkadir Selvi, tezkere işi Millet İttifakı'nı parçalar mı? Irak ve Suriye tezkeresine hayır oyu CHP'yi sarsıyor. CHP ne kadar çırpınsa da tezkereye neden hayır oyu verdiğini izah etmekte zorlanıyor. Üstüne üstlük bir de Kılıçdaroğlu'nun evet dersek Cumhuriyete ihanet etmiş oluruz sözleri var. CHP şimdiye kadarki tezkerelere evet demişti. O zaman Cumhuriyete ihanet mi ediyordu? Ayrıca Millet İttifakı ortağı İYİ Parti tezkereye evet oyu verdi. İYİ Parti Cumhuriyete ihanet mi etti? Bu durumda Kılıçdaroğlu Cumhuriyete ihanet eden bir partiyle mi ittifak yapıyor? Tam aksine İYİ Parti doğru olanı yaptı. Tezkere kabul edilmeseydi Irak ve Suriye'de Türk askerinin boşalttığı yerlere kim yerleşecekti? PKK, YPG ve DAEŞ. CHP'nin tutumu en çok terör örgütünü sevindirmiş olmalı ki PKK yöneticilerinden Mustafa Karasu, CHP için hayırlı bir iş yaptılar dedi. CHP'nin hayır oyu kullanması PKK'yı sevindirdiyse orada sorun var demektir. Bahçeli de bu fırsatı kaçırmadı. CHP HDP ile birlikte tezkereye hayır, PKK'ya evet demiştir diye yüklendi. Bahçeli bombaladı. Siyasi kulislerin nabzını tutmak için meclisteydim. Bahçeli tezkere üzerinden CHP'yi adeta bombaladı. Kılıçdaroğlu'na kendini de yaktın, partini de yaktın diye seslendi. Görünen o ki MHP tezkere üzerinden CHP'yi sıkıştıracak. Sahaya çıkacak olan MHP heyetinin en önemli kozlarından biri tezkere olacak. Bahçeli'nin eline bu kozu Kılıçdaroğlu verdi. MHP lideri Millet İttifakı'nı tezkere oylaması üzerinden kaşıdı. Kılıçdaroğlu'nu evet dersek Cumhuriyete ihanet etmiş oluruz sözleri üzerinden vurdu. Sayın Kılıçdaroğlu, ortağın İYİ Parti'de ihanet etti mi? Bunu onların yüzüne karşı söylemeyi düşünüyor musun? İhanet edenlerle yol yürümek fıtratında mı vardır, mayan mı böyledir sorularını birbiri ardına sıraladı. Tezkerede ters düşmelerine rağmen CHP ile İYİ Parti arasında bir çatlak oluşur mu? Öyle bir hava yok. İYİ Parti rahatsız oldu ama bu iş Millet İttifakı'ndan ayrılmaya gitmez. Gerçekçi olalım, 2023 seçimlerini kazanma motivasyonu ve Erdoğan'ı tasfiye etme hesapları olduğu sürece Millet İttifakı dağılmaz. CHP'li bir yönetici Millet İttifakı'nın sigortası Erdoğan demişti. Kılıçdaroğlu tezkereye değinmedi. MHP'nin grup toplantısı saat 10.30'da, CHP'nin grup toplantısı ise 13.30'daydı. Kılıçdaroğlu'nun Bahçeli'nin konuşmasından haberinin olmaması imkansızdı. O nedenle tezkere ile ilgili eleştirilere ne yanıt verecek diye izledim. Ama ilginç, bir hafta önce tezkere konusunda sürpriz çıkışı yapan Kılıçdaroğlu o konuya hiç girmedi. Akıl için yol bir, CHP'nin tarihi misyonuna ters düşen tavrı nedeniyle sıkıntı yaşıyor. Tezkereye hayır diyeceklerini açıklarken heyecandan kürsüde duramayan Kılıçdaroğlu bu hafta tezkere konusunu ağzına bile almadı.
Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı hesabı. Türk askeriyle ilgili bir tezkerede herkes karşı çıksa dahi CHP'nin desteklemesi beklenirdi. Peki değişen ne oldu? Değişen tek şey Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı hesabı. Kılıçdaroğlu kişisel hesabı uğruna CHP'yi ters köşeye yatırdı. Ama ona üzüleceği bir haber vereyim. HDP'nin adayı Kılıçdaroğlu değil, Ekrem İmamoğlu. Bu arada CHP grubunda gençler vardı. Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye slogan attılar. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise o slogan üzerinden CHP'yi eleştirmiş, Mustafa Kemal'in askeriyiz diyenlere Mustafa Kemal'in itleri diye karşılık veren HDP'nin dümen suyuna gitmeniz bizim bile ağrımıza gitti demişti. Kılıçdaroğlu'nun izlerken bir süredir şimdi kimi tehdit edecek duygusuna kapılıyorum. Kemal Bey bu haftada boş geçmedi. AYM kararlarına uymayanları devletin bürokrasisi içinde tutmayacağız dedi. Kılıçdaroğlu yakında kürsüden kelepçe atarsa şaşırmam. Çünkü sıra ona geldi. Sarıgül gölge kabinesini açıklıyor. Bir insan heyecanını hiç kaybetmez mi? Mustafa Sarıgül kaybetmiyor. Meslektaşım Metin Özkan'la birlikte Mustafa Sarıgül'le sohbet ederken onu düşündüm. Partisini kurduktan sonra ağırlıklı olarak Ankara'da kalıyormuş ama buzullara da gitse günlük sporunu aksatmayan birisi. Sarıgül'ün lideri olduğu Türkiye Değişim Partisi 17 Aralık'ta birinci yaş gününü kutlamaya hazırlanıyor. Sarıgül partisini kurdu ve seçimlere katılmaya hak kazandı. Bir yıl içinde iyi mesafe aldı. Tabii seçimlerde ne oy alır onu bilemem. Sarıgül'e göre anketlerde %2,5, birlikte 100 bin gencin sahaya çıkacağını söylüyor. Yeniden dağlara taşlara çare Sarıgül yazılacak, o zaman %4,5 oluruz diyor. Sarıgül 17 Aralık'ta gölge kabineyi açıklayacak, bunu çok önemsiyor. Çünkü Türkiye Değişim Partisi'ni siyasette farklı bir zemine yerleştirmiş, iktidarın yanlışlarını eleştiriyor ama doğrularına da doğru demekten çekinmiyor. Ama siyasi kulvardaki farkını sadece eleştirmek olarak değil, aynı zamanda çözüm önerileri sunmak olarak gösteriyor. O nedenle çözüm önerileri getirmeyi önemsiyor. Gölge kabine ise bu iddianın modellenmiş hali olacak. Abdulkadir Selvi, Hürriyet.